Hepinize selam. Yeni bir videodan daha merhaba, hoş geldiniz. Bir önceki videomu izleyenler bilir. SHEIN alışverişimi sizlerle paylaşmıştım. Şimdi bugün de aldığım bazı şeyleri deneyip böyle bir makyaj yapalım istedim. Öncelikle şu kırık olan şeyi böyle bir yapıştırdım ama iyi de yapıştıramadım. Birazcık az sıktım galiba. Böyle bükülüyor. Ama bunu tekrar yapıştıracağım. Bir deneyeceğim. Şimdilik şöyle bir köşesine Pastel'in bu Hydra Glow Primer'ı var. Bunu geçenlerde aldım. Öncelikle içinde çok fazla hava var. Yani duyabilirsiniz zaten. Ama güzel hafif bir aydınlık veriyor. Öyle wow değil. İşte nemlendiriyor. Beaulis'in tintinden koyuyorum birazcık. Şöyle ikisini karıştıracağım. Önce bir fırçayla şöyle ince bir fırça aldım. Bununla bir karıştıracağım. Suratıma süreceğim. Ondan sonra dağıtacağım. Birlikte bugün böyle birkaçını deneyerek de makyaj yapalım istiyorum. Bu arada bu üzerimdeki de oradan. Küpelerim de oradan. Her şeyi taktım görün diye. Kirpikler için aşırı heyecanlıyım. Çok güzel kirpikler var çünkü. Onları kullanacağız bugün de. Fırçası olarak zaten bir adet fırçam var. O da şu. Çok güzel bir fırça. Yani aşırı güzel yapmışlar. Ay, her şeyi kırdım döktüm. Şimdi bakalım nasıl dağıtacak. Tamamen süs mü yoksa güzel bir şekilde dağıtıyor mu? Bayağı güzel dağıtıyor. Bu arada çok güzel de concealer uygulanır. Çünkü çok tok bir fırça. Hiç esnekliği yok. Bununla ne uygulanır biliyor musunuz? Tam olarak ince ürünler, kapatıcılığı az ürünler. Şu an sürdüğüm gibi mesela tintler çok güzel uygulanır. Çünkü kapatıcılığını arttırır. Çünkü asla ürün emmiyor. Ama bununla çok koyu bir fondöteni dağıtamazsınız. Yani dağıtırsınız ama saatlerinizi alır muhtemelen. Böyle tintleri dağıtmak için bayağı güzel oluyor. Onu söyleyebilirim. Herhangi bir çizgi de bırakmıyor ve tint de zaten hafif böyle bir parıldak, ışıldak olduğu için, pastelin bazı da öyle olduğu için böyle cildim şu an çok inanılmaz güzel. Korelilerin cildi gibi parlıyor. Böyle ne uygulanır bilmiyorum bu arada. Şununla concealer uygulayabiliriz belki ama çok küçük. Bununla nasıl olur? Bununla daha güzel olur sanki. Flormar'ın concealer'ını alacağım. Şöyle bir uygulayalım.
Muhtemelen ama fırçalar küçük ya. Aslında şu açıdan bayağı iyi. Concealer'ınızın eğer emilmesini istemiyorsanız, yani böyle koyduğum gibi ürün kalsın, daha kapatıcı olsun istiyorsanız bakın bununla uygulayabilirsiniz. Böyle tampon tampon bile uygulanabilir bu arada. Evet, vakit alır, küçük. Onda bir sıkıntı yok ama dediğim gibi tamponlayarak uygulayabilirsiniz. Öyle deneyelim. Bakalım bununla nasıl olacak ama bu bayağı küçük. Bununla alttaki farı karıştırabiliriz. Şu göz kapağına ya da siyah kalem sürüyoruz ya, çekiyoruz. Onu böyle dağıtabiliriz. Büyükle çok rahatlıkla uygulayabiliriz. Saçımı da böyle kıvırcık yaptım. Bir kabardı, bir hacimlendi, bir şeyler oldu. Farmasi'nin kontür stiği ile şöyle. Ay, kaşlarımı yapmadım yine ya. Bunu da şöyle dağıtıyorum. Bu Farmasi'nin ürünü bazılarına çok sıcak gelmiş ama asla çok sıcak diyebileceğiniz bir renk değil. Kabul etmiyorum bunu. Yani daha ne sıcak renkler var. Bu birazcık daha nötr alt tonlu. Soğuk da değil bu arada. Hani soğuk, çok soğuk da diyemem ama bilmiyorum, ben de sanki soğuğa daha yakın duruyor ya da bana öyle geliyor. Ama ben rengini çok seviyorum. Ben rengini bayağı sevdim. Muhtemelen bir tersi alırım. Çünkü bayağı elimden düşürmüyorum. Normalde Flormar'ı öyle elimden düşürmüyordum. Şimdi artık bunu düşürmüyorum. Bir şey diyeyim mi? Fırça. Fırça o kadar emmeden dağıttı ki yüzüm şu an parıl parıl. Böyle açılı bir fırça almıştım yine SHEIN uygulaması üzerinden. Onunla bakalım bir nasıl olacak. Evet. Tam bunun için yapılmış bu fırça. Bakın direkt şuraya oturuyor. Çok güzel burun kontürü yapılır bununla. Şimdi dağıtacağım ama başka bir fırçayla da dağıtabilirsiniz. Ben çok ürün almadığım için bununla dağıtabilirim. Şu Maybelline'in pembe Eraser 05 numaralı kapatıcısını aldım. Bunu alma amacım da tamamen gözaltımı bu şekilde aydınlatmak. Bayağı pembe bu arada. Ama hani öyle sürdüğünüzde aşırı aşırı bir pembe de değil yani. Ben böyle gözaltımı aydınlatmak için kullanıyorum. Çok güzel bir aydınlık veriyor.
Eğer seviyorsanız aydınlık gözaltı. Morluğa iyi gelmesi için öncesinde Maybelline'i süreceksiniz. Bir corrector gibi kullanacaksınız pembe olduğu için. Daha sonrasında da normal concealer'ınız neyse, kapatıcınız, onu süreceksiniz. O şekilde okey olabilir. Ama ben üstüne sürdüğümde böyle aydınlatmak için kullanıyorum. Son zamanlarda benim favorim olan bu Note'un Drop Highlighter'ı. Yani bu böyle bronzer mı desem, highlighter mı desem, o kadar güzel ki. Ah, buraya fazla sürdük ama burnuma da geçeyim. Böyle bakın çok yani aşırı iyi parlıyor. İçinde bir tane bile sim yok. Sıfır sim. Bunu böyle highlighter olarak da kullanabiliyorsunuz. Ve güzelliği şu. Bütün gün o parlaklık kalıyor. Islak ıslak duruyor. Onu çok sevdim. Artık kaşımızı yapalım. Esglam'in kaş wax'ını kullanacağım. Öyle. Artık Pink Ray'i çünkü bitirdim neredeyse. Birazcık da diyorum dolabımdaki başka <laughs> şeyleri kullanayım. Bunlar da güzel ama hani bilmiyorum, ben özel günlerde Pink Ray'i tercih ediyorum ama Esglam de çok başarılı. Yani piyasadaki diğerlerine göre hani Esglam daha iyi diyebilirim. Bu şimdi kuruyacak. Bakın şu an ıslak ıslak duruyor. Bu arada Note şaka mı? Bayağı güzel. Çok başarılı. Notu bittikçe bittikçe alırım. Özellikle yazın bütün yüzüme notu sürüp çıkarım muhtemelen ben. Renksiz gibi duruyor biraz. Yani benim ten rengime yakın olduğu için belki bembeyaz bir teniniz varsa sizde bir tık daha koyu durabilir ama bende öyle durmuyor açıkçası. Şimdi şöyle pudralıyorum. Çok hafif. Göz altımı pudraladım. Şu Missha'nın Juicy Paint'lerinden SPK01 dibinde kalmıştı artık. Bitmek üzere ters çevirdim. Diğer tarafa <laughs> doğru gelsin. Bunu çok severek kullandım gerçekten. Bir daha almamamın sebebi kalıcı olmaması bence. Çok kalmadı. Şimdi şöyle bir allık fırçam var. Yine SHEIN'den aldığım ama maalesef ortasındaki tüyler dökülüyor. Yine de bunu en son toz pudra geçerken kullanacağım. <clears throat> Şunu şöyle bir yayayım. Çok tatlı pembe bir allık. Revolution'ın şu asla stoğu gelmeyen allığı var ya, Hydra Bright. Onunla neredeyse birebir aynı. Hatta Revolution'ı ben daha çok beğeniyorum. Ama o da stoklara gelmiyor. Ya bakar mısınız şunun güzelliğine? Ya yıkadıkça burada çok yumuşak olduğu için aşırı güzel uygulanıyor. Yani şu an yanımda hiçbir şey hissetmiyorum. Bu arada sürerken dökülmüyor da çektiğinizde geliyor zaten. Bakın zaten görürsünüz. Ben göz kapağıma bir full bir geçeceğim. Böyle bir tek renk olsun orası.
Kalista'nın pudrasını kullanıyorum. Dorajoy'un allığından azıcık aldım. Göz kapağıma şöyle bir bütünlük olsun diye hafifçe geçiyorum. Gözükmüyor, birazcık daha süreyim. Maskara şeyim var. Böyle göz kapağınıza değmesin diye. Şimdi bunu tutup ama bir yandan da aynaya bakmam gerekiyor. Kalista'nın maskarasından ince bir kat uygulayacağım. Bakayım şöyle. Korkuyorum nedense, gözüm kırpılıyor. İki adet kirpiğim var. Bir tanesi böyle, bir tanesi üçlü mü bu, beşli mi? Beşli galiba. Böyle yan yana küçük küçük. Bir tanesi böyle bütün. Yani bütün olanları çok merak ediyorum. O yüzden galiba bütün olanlardan bir tane deneyeceğim. Diğerini de diğer videolarda deneriz. Böyle kapaklı zaten, bunun içinde yapıştırıcı gelmiyor bu arada. Çok iyi duruyor. Bu arada aslında uzun gibi de durmuyor ha. Ama çok minik bir ucundan keseyim. Çok minik böyle. Şuradan. Ama benim şöyle küçük bir yapıştırıcım var. Birazcık kuruması için bekliyoruz birkaç saniye. Pembe bana yakıştı ha böyle. Arka duvarı ben boyadım. Ne diyorsunuz bu konu hakkında? Beğendiniz mi? Asla düzgün takamadım ama. Oyuncak kirpiği, oyuncak bebek kirpiği. Evet, tahmin ettiğim gibi bunu çok daha düzgün taktım. Kendimi anime gibi hissettim. Bir de böyle kapağı olması da güzel, saklayabiliyorsunuz. Şimdi highlighter kullanacağım. Highlighter için normal fan fırçaları var ya, şunlar. Yani farkına bakar mısınız? Ben minicik bir alana bakın, şuraya uygulamayı seviyorum. Burun ucum, şuram, kaş altım. Bu çok ideal. Bu çok büyük. Kılları falan da dökülmüyor. Bakın şimdi. Bak, evet. İşte bu kadar. Buraya uygulamak istiyorum. Şuraları çıkarttığımda çok fazla gözeneklerim belli oluyor ve o görüntüden hiç hoşlanmıyorum. Görüyor musunuz? Ve çok güzel uyguluyor bu arada. Bundan da bir tane daha alacağım. Güzelmiş bu. Beğendim. Şu kaş altıma da uygulayayım. İnsanın böyle her yerine uygulayası geliyor. Bu fırçayla bakın kaş altıma.
Ay, makyajım parıl parıl oldu. Aynı linklerden şöyle 155 Upbeat diye bir rengini satın aldım. Pes pembe, bu rengi yeni çıkmış. Çok merak ettim. Bana normalde bu tarz renkler yakışmaz biliyorum. Esmer olduğum için çok hoş durmuyor ama bir yine de alıp deneyeyim dedim. Ama hiç yani fena durmadı. Beklediğim kadar kötü durmadı. Çok iyi de durmadı. Bakın şimdi süreceğim. Rengi oradan ne kadar çıkıyor bilmiyorum ama Barbie pembesi gibi. Eğer kahverengi mor alt tonlu bir dudak kalemiyle çerçeve yaparsanız esmerler de çok rahatlıkla kullanabilir. Ben Amof'ta 02 ile çerçeve yapıyorum. Makyajımı çok sevdim. Yani bu look böyle çok hoşuma gitti. Kirpiklere bayıldım bu arada. Yani şu an keşke gerçekte görebilseniz, çok daha güzel duruyor bence. Azıcık daha yakınlaştırayım. Çok güzel takamadım. Takılışına çok takılmayın. Kirpiklere çok tatlı gözüküyor. Evet, bugünkü makyajımız bu kadardı. Böyle daha kısa, tatlı ve çok abartı olmayan bir makyaj yapmak istedim ve bu kirpikleri de sizinle birlikte ilk deneyimleyeyim istedim. O yüzden çekmek istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Instagram'a da yine bu kirpiklerle ve diğerleriyle de günlük makyajlar yükleyeceğim. Farklı makyajlar da yapacağım. Taşlar, tuşlar falan. O yüzden beni oradan da takip etmeyi unutmayın lütfen. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.